Benden kopardıkların yakıyor içimi. Kopardıkça kanayan yaram değil canımı yakan. Yarınsız kaldığım sensiz günlerim yakıyor canımı. Kalanlarım değil, senle gidenler yakıyor içimi. Biliyorsun, güllerin dikeni kendine batmaz. Fakat aşk acısı kendine batmadan beter eder. Tam diyorum ki işte, tamam. Sonradan bakıyorum, meğersem kumdan kalelermiş yaşadıklarımız. Ufacık bir rüzgarda savruluyor ve ben yarım kalıyorum aşka. Kalanlar değil, senle gidenler yakıyor içimi. Bir tek yarım kalamadığım, sensiz geçen günlerim. Yarım kalıyorum hayata, yarım kalıyorum aşka, yarım kalıyorum ölüme. Bir tek kalamadığım, sensiz geçen günlerim. Sensiz geçen günlerim.